İkinci bölüm. Haydi Keto'yu da bulduk, geri gidelim. Tatile gidelim. Bütün spalar. Evet. Ne kadar kaldı, hava çok sisli. Aha bak hemen şurada. Geldik, haydi yüzelim. Deniz mükemmel. Spa çayoyu ke o p a k baligi yer spa çayo ben yüzme bilmiyorum yardım diye bağırır. Spa çayo gitti. Köpek balığı onu yedi. Ona sonra bakarız, hızlı olun. Tamam. Ne A P I o ne keto o. Spa arabadan atlar. Spa Ahmet, bütün arkadaşlarım gitti, ne yapacağım şimdi? Üçüncü bölümü gelecektir.